Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhaba. Bu videoda Bitlis ilinin ilçelerini nüfuslarına göre sıralı bir şekilde göreceğiz. yedi. Adilcevaz otuz bin beş yüz otuz. altı. Mutki otuz bir bin yedi yüz doksan bir. beş. Hizan otuz üç bin üç yüz kırk beş. dört. Ahlat kırk bir bin altı yüz otuz üç. üç. Güroymak kırk sekiz bin altı yüz elli dört. iki. Merkez yetmiş bin üç yüz kırk dört. bir. Tatvan doksan dört bin altı yüz doksan yedi. Bitlis'in toplam nüfusu üç yüz elli bin dokuz yüz doksan dört. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilir, videoları beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.